Toprak Mahsulleri Ofisi bir Eylül'den bu yana fındık alımlarına devam ediyor. Peki üreticiler bu alımlar hakkında ne düşünüyorlar? T V elli ikide Fındık Kabuğu programı yapımcısı ve sunucusu Osman Çakmak, Toprak Mahsulleri Ofisi fındık alım depolarına giderek süreci bizzat yerinde inceledi. Üreticilerden de görüşlerini aldı. Toprak Mahsulleri Ofisi bir Eylül'den bu yana fındık alımı yapıyor. Peki üreticiler bu alımlar hakkında ne düşünüyorlar?
Şu an randıman bakılıyor.
Randıman bakılıyor, evet.
Daha be- belli oldu mu?
T V elli ikide yayınlanan Fındık Kabuğu programı yapımcısı ve sunucusu Osman Çakmak, Toprak Mahsulleri Ofisi fındık alım depolarına giderek süreci bizzat yerinde inceledi. Üreticilerden de görüşlerini aldı.
Olmadı. Şu anda e, analizini yapacak görevli arkadaşımız.
Peki bir şey soracağım.
Ondan, ondan sonra buyurun.
Ee, geldiniz, T M O'ya verdiniz.
Evet. Hı hı.
Herhangi bir sıkıntı oldu mu? Yani burada mesela...
Hiç, hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar çok şeffaflar. Zaten bir parça fındık getirdim. Ben elli üç randıman aldım. Memnunum. T M O'dan memnunuz.
Üreticiler Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fındık alımı hususunda şeffaf olduğunun altını çizdi.
Bak yüz otuz beş gördün mü?
Evet, şu anda isim, soy isim ne isim?
elli beş Kılıç.
Elli dört sıfır yedi.
elli dört sıfır yedi.
sıfır yedi. Evet.
Şu anda yirmi sekiz lira seksen kuruş randımanla beraber T M O'dan alacağınız ürün.
Brüt. Evet. Evet. Evet.
elli dört on yedi.
Evet. seksen kuruş. Brüt oluyor bu.
Bereketini gör.
yirmi sekiz net olmuş oluyor o zaman. Değil mi? Yaklaşık yirmi sekiz net olmuş oluyor.
Bereketini gör.
Allah razı olsun.
Ordu'nun Altınordu ilçesi Yemişli Mahallesi muhtarı Gökhan Baştuğ da Toprak Mahsulleri Ofisi deposunda Osman Çakmak'a konuştu. Muhtar Baştuğ tüm işlemlerin şeffaf şekilde gerçekleştirildiğini aktardı.
E, ne tuttu? yirmi altı, yirmi altı buçuk çürük çıktı halde.
Buçuk. yirmi altı çürük çıktığı halde. Evet.
E, randımanınız da sanıyorum kırk dokuz
kırk dokuz kırk üç buruşuk hariç.
ağaç geldi.
Hı hı.
E, gayet şeffaf bir ortamda yapılıyor.
Tabii canım, şeffaf, sıkıntı yok.
Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fındık alım işlemleri esnasında üreticiyi mağdur etmediği üreticiler tarafından bizzat dile getirildi.
E, ne tuttu? yirmi altı, yirmi altı buçuk çürük çıktı halde.
Buçuk. yirmi altı çürük çıktığı halde.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar çok şeffaflar. Zaten bir parça fındık getirdim. Ben elli üç randıman aldım. Memnunum. T M O'dan memnunuz.
E, gayet şeffaf bir ortamda yapılıyor.
Tabii canım, şeffaf, sıkıntı yok.